Arkadaşlar merhaba, ben Serdar Bayram. Bugünkü dersimizde pfsense üzerinde port yönlendirme işlemlerinin nasıl yapıldığını ve e, pfSense'imize modem üzerinden portların nasıl açıldığını inceliyor olacağız. Her modemde bunun nasıl yapıldığını internetten rahatlıkla bulabilirsiniz. Öncelikle ben yapacağımız e, işlemle ilgili diyagramımızı inceleyelim diyorum. Diyagramımızı açtığımız zaman şu lokasyon bizim iç network'ümüz. Şurası ise dış network'ümüz. Dışarıda X bir lokasyonda bulunan bir kullanıcı internet üzerinden bizim öncelikle modemimize, daha sonrasındaysa modemimizde yapmış olduğumuz yönlendirme ile pfsense Firewall'umuza ve daha sonrasındaysa pfsense içerisine yazmış olduğumuz yönlendirme kurallarıyla hangi I P adresine yönlendirme yapmak istiyorsak bu yönlendirmeyi yaparak bizim istemiş olduğumuz bağlantıyı gerçekleştirecek. Evet, diyagramımızı bu şekilde açıkladıktan sonra şimdi uygulamamıza geçebiliriz. Uygulama için öncelikle yapacağımız işlem, öncelikle ben size makinalarımızı tanıtayım. Şu görmüş olduğunuz Windows yedi pfsense dediğim makine iç network'ümde bulunan pfsense server'ımıza bağlandığım iç network'ümdeki bilgisayarım. Gördüğünüz gibi W A N bacağı yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır on sekiz, LAN bacağımsa yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki bir. Burada şimdi hemen diğer makinamızı inceleyelim. Evet, diğer makinamızda hemen bir internet testi yapalım. Google'ı açıyoruz. Buraya I P adresim nedir ya da I P bak diyelim. Evet, gördüğünüz gibi I P adresim yüz dokuz ile başlamakta. Hemen diğer bilgisayarıma geçip buradan da I P adresimi sizlere gösteriyorum.
Buradaysa yüz yetmiş altı ile başlayan farklı bir I P görünmekte. Şimdi öncelikle yapacağımız işlem ne demiştik? pfSense'imizi dış network üzerinden web arayüzünü çağıracağız. Yapacağımız yönlendirme bu. İkincisi ise bu bilgisayara, iç network'ümüzdeki bu bilgisayara diğer bir network'ten, başka bir lokasyondan Remote desktop yapacağız. Öncelikle Remote desktop için bir port yönlendirmesi gerçekleştireceğiz. Bunun için hemen modemimi açıyorum. Modemimde yönlendirmemi yapacağım. Bu ekran her cihazda değişir arkadaşlar. Bunun için internetten e, araştırma yapabilirsiniz. Birçok forumda da e, birçok modemin port yönlendirmesinin nasıl yapılacağı anlatılmaktadır. Bu modem e, uydu netin modem, modemlerinden biri. Bu basit bir arayüze sahip. Gelişmiş bölümünden hemen yönlendirme diyerek istediğiniz yönlendirmeyi buradan yapabilirsiniz. İki yönlendirme yapacağım dedim. Biri otuz üç seksen dokuz, diğeri ise dört yüz kırk üç H T T P S portu. Öncelikle I P v dört yarat diyerek lokal I P'mi, yani firewall'umun dış bacağını, şurada diyagramı tekrar inceleyelim. Yani buradaki mantık şu arkadaşlar. Dışarıdaki bir bilgisayar internetten gelecek, bizim modemimizi karşılayacak. Modemimiz bu bağlantıyı karşılayacak daha doğrusu. Ardından modeme şimdi yapacağım yönlendirme ile pfSense'imin dış bacağına erişim sağlanacak. Daha sonra ise pfSense'im benim içerisine yazacağım kural ile iç network'ümdeki bu bağlantıyı ya da I P'yi dışarıya açacak. Hemen modemime geçiyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır on sekiz firewall'umun dış bacağı. Başlangıç portum dört yüz kırk üç dört yüz kırk üç H T T P S portum. Harici I P diyor. Bu şekilde dışarıdaki bütün I P'leri kapsıyor. Burada isterseniz siz bu modem için, ee, başka bir lokasyonun dış I P adresi statik ise onu belirleyip sadece o kişinin, o lokasyonun buraya erişmesini, bu porttan giriş yapmasını sağlayabilirsiniz. Ama ben herkese izin veriyorum şu an.
Aynı şekilde her ikisi T C P U D P protokolü olarak yapıyorum. Buraya da pfsense web erişim diyelim ya da web olarak kalsın. Etkin açık diyorum. Ardından uygula. Şimdi otuz üç seksen dokuz portunu açarak aynı yolu izleyerek yönlendirmemi gerçekleştireceğim. otuz üç seksen dokuz. Her ikisi tanım Remote desktop. Etkin, evet. Etkin diyerek bu kuralımı da uyguluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an port yönlendirmelerimizi modem üzerinden yaptık. Şimdi firewall üzerinden neler yapmamız gerekiyor? Hemen diyagramımızı kapatalım. Burada yaptığımız işlem modemde yönlendirmemizi yaptık. Sıra firewall'umuza geldi. Hemen firewall'umuzu açıyoruz. Firewall'umuzda firewall sekmesine tıklayarak burada N A T işlemini gerçekleştireceğiz. N A T diyorum. Gördüğünüz gibi oluşturulmuş herhangi bir yönlendirme henüz bulunmamakta. İlk yönlendirmemizi oluşturalım arkadaşlar. Artıya tıklıyorum. Kuralımız enable olacağı için hiçbir işlem yapmıyoruz burada. Interface W A N bacağımda bir işlem yapacağım için, dışarıdan gelen bir isteği kabul edeceğim için W A N bacağını seçiyorum. Protokolüm T C P ve U D P olacak. Destination hedefim yine W A N adresten, yani W A N network'ümden gelecek bağlantı olacak. Port aralığım şu şekilde belirleyeceğiz. Port aralığımızı biz ne dedik? dört yüz kırk üç, yani H T T P S arkadaşlar. Redirect I P. Burada yönlendirilecek I P adresini belirliyoruz. Yönlendirilecek I P bu makine. Portları bu bilgisayara yönlendireceğiz. Bu makineye remote desktop yapacağız. iki nokta yirmi. Remote desktop dedim. Ee, remote desktop dediğim için burada M S R D P'yi seçeceğim arkadaşlar.
Dilerseniz burada ee, other diyerek siz farklı bir port kullanan uygulama kullanıyor iseniz bu şekilde manuel de bir port belirleyebilirsiniz. Bu pfSense'in kendi kütüphanesinde bulunan hazır şablonlardır. Ben buradan seçiyorum. M S R D P diyorum. Yönlendirilecek adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta yirmi. Bu makineye remote desktop yapacağım birazdan. Tekrardan burada M S R D P'yi seçiyorum. Burada açıklamaya remote desktop diyorum ve kuralımı başarılı bir şekilde oluşturdum. Şimdi ikinci kuralım, pfSense'ime iç network'ten değil de X bir lokasyondan I P'yi yazarak web arayüzü üzerinden bağlantı sağlayacağım. Bunun için tekrar aynı yolu izleyeceğim. W A N network'üm, protokolüm T C P ve U D P olacak. Hedef yine W A N network'ünden gelecek. Ben biliyorum ki H T T P S kullanacağım. dört yüz kırk üç demektir port numarası. I P ise burada hedef I P'm ne olacak arkadaşlar? Hedef I P'm firewall'umun dış bacağı, yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır on sekiz arkadaşlar. Bunu da girdikten sonra burada tekrar H T T P S'imi seçiyorum ve buraya pfSense web diyorum. Ayarlarımı bu şekilde kaydediyorum. Ve burada son olarak değişiklikleri kaydet, Apply Changes diyerek az önce oluşturduğum kuralları aktif hale getiriyorum. Şimdi öncelikle pfSense Firewall'umuzun bir tool'u var arkadaşlar. Burada diagnostik bölümünde test port diyerek bu açmış olduğumuz portları test edebiliriz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta yirmi. Bu portu Remote desktop için test edeceğim. otuz üç seksen dokuz.
Test diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu portum için success diyerek bana bu işlemin başarılı olduğunu söyledi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Remote Desktop için bu bilgisayarda bazı ayarlamalar yapmak gerekiyor. Bilgisayarım özellikler diyorum. Bu ayarları da buradayken göstereyim hızlıca. Gelişmiş sistem ayarları diyoruz. Uzak diyerek herhangi bir uzak masaüstü sürümünü çalıştıran bilgisayardan, yani, e, bütün lokasyonlardan gelebilecek bağlantılara izin veriyoruz bu bilgisayar için. Ve bu bilgisayarın açılışında bir şifre bulunması gerekiyor. Aynı zamanda bilgisayarımızın firewall'unun, güvenlik duvarının kapalı konumda, devre dışı konumunda olması gerekiyor. Bu işlemden sonra bir de dört yüz kırk üç portunu test edelim arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nokta on sekiz dedik. Dış bacak portumuzu buraya yönlendirdik çünkü. Gördüğünüz gibi şu an her iki bağlantı içinde bana portlarımın açık olduğunu ve şu an dış bir lokasyondan erişim sağlayabileceğimi söylüyor. Hemen dış internette bulunan bilgisayarıma gidiyorum arkadaşlar. Burada I P adresimizi görüyorsunuz. Burada da yüz dokuzda başlıyor. Öncelikle Remote Desktop bağlantısını gerçekleştireceğim. Hemen buradan panelimi çağırıyorum. Evet. Bağlantı için bağlan diyoruz. Evet, karşımıza görmüş olduğunuz bağlantı ekranı geliyor. Hemen parolamı giriyorum arkadaşlar. Uzak masaüstü bağlantısının güvenliği sağlanıyor diyor. Evet diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bu bağlantıya pfsense Firewall'uma yapmış olduğum yönlendirmeler sayesinde bağlantımı gerçekleştirmiş bulunuyorum. Az önce çalıştığımız bilgisayarımız, makinemiz buydu arkadaşlar.
Şimdi Remote Desktop bağlantımızı başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi şuradan hemen tekrar açalım makinamızı. Buradan bağlantımız kopacak tabii ki. Şimdi ise web arayüzü üzerinden bağlantımızı açalım. pfsense server'ımıza web arayüzü üzerinden erişim sağlayalım arkadaşlar. Evet. Bunu dışarıdan çağırabilmeniz için arkadaşlar H T T P S iki nokta üst üste slash slash lokasyonun I P'si iki nokta üst üste koyduktan sonra dört yüz kırk üç port numarasını girip Enter'a bastığınız zaman gördüğünüz gibi şu an pfSense'im iç network'teymiş gibi karşıma geliyor. Burada güvenlik uyarısını okeyleyerek geçiyoruz ve gizli parolamızı girdikten sonra evet, pfSense'imize web arayüzü üzerinden farklı bir lokasyondan bağlanmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz iki işlem vardı bu makalemizde. Mantık, e, pfSense üzerinden port yönlendirmesinin nasıl yapıldığını anlatmaktı. İki örnekte de bunu gerçekleştirmiş olduk. E, faydalı bir paylaşım olmuştur diye umuyorum. Herkese iyi çalışmalar. Ben Serdar Bayram.